Şehitler ve esirler. Şehitler birer birer bulundu. Sayıları on dörttü. Müşriklerin ölüleri orada bulunan bir çukura dolduruldu. Orada üç gün oturuldu. Dördüncü günün sabahında Hazreti Peygamber çukurun başına geldi. Ey Ebu Cehil, ey Utbe bin Rebi'a, ben Rabbimin bana vaat ettiklerini buldum. Siz de buldunuz mu diye seslendi. Hazreti Ömer, ey Allah'ın peygamberi, bunlar birer leşten ibaret, senin sesini nasıl duyacaklar diye sordu. Siz benim sesimi onlardan daha iyi işitmiyorsunuz. Ancak onların cevap verme güçleri yok buyurdu. Dönüş başladı. Zeyd müjdeci olarak gönderildi. Ancak Medine'ye vardığında Hazreti Peygamber'in sevgili kızı Rukayye'nin vefat ettiğini, şu anda defnedilmek üzere olduğunu öğrendi, kabristana koştu. Hazreti Peygamber Medine'ye gelirken esirlerden Ukbe bin Ebi Muayt ve Nadr bin Haris'in boyunlarını vurdurdu. Bunlar esirler içinde İslam'a en çok düşmanlık eden ve Hazreti Peygamber'i en çok rahatsız edenlerdi. Mekkelilerin şaşkınlığı ve Ebu Leheb'in ölümü. Bedir'de canlarını kurtaranlar soluğu Mekke'de aldılar. üç yüz on üç kişilik küçük bir ordunun dokuz yüz elli kişilik bir orduyu bu derecede perişan ettiğine kimse inanmak istemiyordu. Canını zor kurtaranlardan Ebu Süfyan bin Haris, bu adam Hazreti Peygamber'in amcasının oğluydu. Kervanın başında bulunan Ebu Süfyan değildi. Amcası Ebu Leheb'e olanları anlatırken, "Vallahi biz onlarla savaşmış olmadık. Sadece arkamızı dönüp kaçtık. Onlar da canlarının istediğini öldürdüler, canlarının istediğini esir ettiler. Ama onlar aslında havada uçuşan atlara binmiş varlıklara şükretsinler. Çünkü o uçuşan süvarilere ne karşı koyma imkanı vardı, ne de önlerinden kaçmak mümkündü" demişti. Ebu Süfyan doğruyu söylüyordu. Çünkü Yüce Mevla özel olarak bu muharebe için önce üç bin melek indirmiş, sonra bu sayıyı beş bine tamamlamıştı. Nitekim Enfal suresinin beş on birinci ayetlerinde bu durum açıkça anlatılmıştır. Ebu Leheb hastaydı ama yeğeni Ebu Süfyan'dan bunları dinlediği zaman hastalığı daha da arttı. Aslında o hasta olduğu için savaşa gidememiş, alacağı olan bir şahsı borcunu silmek suretiyle kendi adına savaşmak için göndermişti. Ebu Leheb acı haberi aldıktan sonra bir ay kadar yaşadı. Ölmeden kokmaya başladığı için çocukları bile yanına yaklaşamadılar. Ölüsü evde günlerce kaldı. En son olarak insanların kınaması üzerine parayla tutulan işçiler onu sürükleyerek götürüp gömdüler.
Esirlerden fidye alınması. Medine'de esirlerden fidye, kurtuluş akçesi alıp salıverme fikri kabul edildi. Adam başına dörder bin dirhem gümüş para alınacaktı. Gücü yetmeyenlere ikram ve tenzilat yapıldı. Pek fakir olup okuma yazma bilenler, onar çocuğa okuma öğreterek hürriyetlerine kavuşacaklardı. Pek fakir bir şair olan Ebu Azze, İslam'a ve Hazreti Peygamber'e dil uzatmamak şartıyla serbest bırakıldı. Hazreti Peygamber, huzuruna getirilen amcası Abbas'a, kendisiyle birlikte Akil ve Nevfel'in de fidyelerini ödemesini emretti. Abbas daha önce Müslüman olduğunu söyledi, kabul edilmedi. Muharebede birçok malım vardı, hepsini aldınız dedi. Onların ganimet olduğu söylendi. En son olarak Abbas, "Sen beni dilendirecek misin? Benim param mı kaldı?" deyince, Mekke'den ayrılırken geceliğin Ümmül Fazla bıraktığın altınlar var cevabı verildi. O zaman Abbas, ben şehadet ederim ki sen gerçek peygambersin. O altınları verirken yanımızda hiç kimse yoktu dedi. Garip olan şu ki Abbas sanki Hazreti Peygamberle yeni tanışıyordu ve sanki ilk defa mucize görüyordu. Ashabtan, "Ya Resulallah, amcan İslam'ı kabul etti, ondan fidye almasak" diyenler oldu. Efendimiz, bir kuruşunu da olsa bırakmayacaksınız emrini verdi. Böylece Abbas, kendisiyle birlikte iki kardeşinin oğulları olan Akil ve Nevfel'in de fidyesini verecek, on iki bin dirhem ödeyecekti. Ebul As için Hazreti Zeynep, annesi Hazreti Hatice'nin verdiği bir gerdanlığı göndermişti. Şimdi ahiret alemine göçen sevgilinin aziz hatırası, Hazreti Peygamber'in gözlerini yaşla doldurdu. Uygun görürseniz bunu almayayım dedi. Elbet ey Allah'ın Resulü dediler. Bu defa Ebul As'a fidye olarak başka bir görev yüklendi. Kızım Zeynep'i hemen bana göndereceksin denildi. Teklifi kabul eden Ebul As serbest bırakıldı. Ebul As sözünde durdu. Hazreti Zeynep'i yola çıkardı. Ancak Hebrar bin Esved ismindeki bir serkeş yanına topladığı bir kısım adamlarla Hazreti Zeynep'e hücum etti, onu devesinden düşürdü. Hazreti Zeynep geri getirildi ve daha sonra bir gece yarısı tekrar yola çıkarıldı. Ye'cec adı verilen yerde kendisini bekleyen Zeyd'e teslim edildi. Ancak o deveden yuvarlanışın sonucu olarak çocuk düşürecek ve yaşadığı müddetçe hep hastalık çekecekti. Mekke'nin hakimiyetinin Ebu Süfyan'a geçmesi. Ebu Süfyan Bedir'de Hanzala ismindeki oğlunu kaybetmişti. Diğer oğlu Amr esir düşmüştü. Ama bu savaş bir bakıma onun işine yaramıştı. Çünkü Ebu Cehil ve ondan sonra Mekke'de hakimiyeti ele alabilecek olanların hepsi öldürülmüş ve Mekke hakimliğinin tartışmasız tek adayı haline gelmişti. Bundan böyle Mekke'de onun sözü geçecekti.
Ebu Süfyan Mekkelilere ölülerinize ağlamayın yoksa Müslümanlara karşı kininiz azalır diyordu. Oğlu Amr'ı kurtarmak için fidye vermedi. Bir gün bir Müslümanla karşılaştı, onu yakaladı, oğlunun serbest bırakılması karşılığında onu gönderdi.